Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Bugün arkadaşlar kupa kasacağız. Ve çok uzatmadan videomuza başlayalım. Şöyle oynaya başlıyoruz arkadaşlar. Ve girdik. Gidiyoruz. Girdik arkadaşlar. Bibi ile oynuyoruz. Tek hesaplaşma. Şuradan gidelim, yükü alalım. Hemen şöyle tak. Aa hayır. Level level. Aldım. Çok iyi. Şöyle yüklerimizi topluyoruz. Hayır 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 hayır, ben buraya niye geldim? Ben hemen şunu alayım. Sen gel buraya. Hayır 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 hayır. Max beni alır. Ama almadı. Tamam. sekiz yüküm var. Ve şununla kaldık. Sen gel. İlla ki gelecek o. İlla ki gelecek. Hayır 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 hayır, hayır. Sen gel. Sen gel. Benim canımın dolmasını bekliyorum. Hayır. İkinci oldum. Çok güzel. Birinci savaşmadan üçüncü güzel arkadaşlar. Mega kutular geldi arkadaşlar. Dün mega, mega kutular geldi. Ve yine birbiriyle oyna ya bastık. Ve oyuna girdik arkadaşlar. Lu bize geliyor Lu. Oo. Hayır. Hayır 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 hayır. Oradan Lily geliyor. Bir yerden Lu geliyor. Hayır. Hayır sıkıştım. Hayır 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 hayır. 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 Oha, Amber var ya. Tamam, kurtuldum. Kurtulamadım. Hayır, beni sıkıştırdılar. Amber. Hayır. Hayır. Saklandım. Saklandım. Oh. Hayır, altıncı oldum.
Savaş savaşçılara girelim. Şuradan Lola'yı alalım. Tamamdır. Girdik. Başlıyoruz. Şuradan şu mister P'yi alabilir miyiz? mister P'yi şöyle alalım. Aldık mister P'yi. Çok güzel. Gidelim şuradaki yükleri de alalım. Tamam. Şurada şunu alabilir miyim? Git git. Hayır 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 hayır. Mermim dolsun, ben onu alırım. Rosa'yı aldı. Tamam. Hemen şunu da alalım. Şunu da şöyle alamam onu. Aa, iki kişi kalmışız. Ne ara iki kişi kaldık ya. Bırakın onları. Onları benim. Sen gel. Sen gel. Hayır. Öldürdük. Çok güzel bir maç oldu. Tekrar oynaya bastık. Ve başlıyoruz. Oo, hayır, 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 hayır. Bana dalmayın. Onlar bana, ikisi bana dalsaydı çok kötü ol- Hayır, sen de alabilirim. Gel lan. Hayır, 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 hayır. Vur. Oh, kırk altı canla. Hayır, Bella geliyor, Bella geliyor, Bella geliyor. Vurmasın o. Hayır ya. Hayır, öleceğim ya. Dördüncü oldum arkadaşlar. Dördüncü oldum. Ve çıkış yaptık. Süper Ender geldi. Maçımıza başladık arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya, bu videoya on like gelirse bu, video, bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Şuradan çalayım. Gel buraya. Tamam, ben öldürdüm. Burada bir var, bir var. Hemen yürü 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 yürü. Hemen B'yi alalım. B orada. B'yi aldık. Şunu da aldık. Şunu şöyle. Şunları da. Şurası hemen şöyle aldık. Ya şunu da. Oh tamam. Çok güzeldi. İki kişi birden aldım. Çok güzeldi. Yine maçımıza girdik arkadaşlar. Oynaya basıp başlıyoruz. Şuradan şu küpleri alalım. Aa, alamam. Alabilirim aslında. Ama arkasından biri geliyor. Hayır, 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 hayır. Ben onu alabilir miyim? Mermim dolsun alırım. Hayır, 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 hayır. Git, git, git. Hayır arkadaşlar, yedinci oldum ya. Hayır ya. Hayır ya. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonu sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.